Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere okuyup önerdiğim kitapları çekeceğim. Arkadaşlar burada toplamda iki kitap var. Hemen isimlerine başlayalım. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Aziz Nesin'in kitabı. Tam iki gün önce bitirdim ve konusu gerçekten çok güzel. Bu birinci kitap, daha anlatacağım bu arada. Sadece bu kadar değil. Bu da ikinci kitap. Deminki birinci kitaptı. Bir İdam Mahkumu'nun Son Günü, Victor Hugo. Bende iki tane var çünkü birisi hediye gelmiş. Ee, bana hediye eden kişi bunu okuduğum, bitirdiğimi falan hiç bilmiyordu. Ben de hiçbir şey söylemedim çünkü zaten çok sevdiğim bir kitap. Gerçekten benim klasik okumaya başlamam gibi bir şey oldu bu kitap. İlk klasik okuduğum kitap bu. Evet. Şimdi önce şu Aziz Nesin, Aziz Nesin'in Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz kitabından bahsedelim. Arkadaşlar konu kitap olunca ben çok heyecanlanıyorum. Şimdi de bellidir zaten, dilim sürçüyor falan. Aşırı heyecanlanıyorum. Önce bir koklamamız yok mu? Oh. Şimdi başlayalım. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz'ı aslında bana hocam önermişti. Ben de ismini duyduğumda hani klasik falan çok böyle okumuyordum. Hatta neredeyse hiç okumuyordum. Kitap okumaya da yeni başlamıştım. Yaklaşık iki buçuk üç yıl önce falan. İşte bana dedi ki Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz kitabını okumanı sana çok öneriyorum dedi. Gerçekten çok beğendiğim bir kitap dedi. Ben dedim ki ya yaş- ismi ne garip ya, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz diye bir kitap ismi mi olur dedim. O zaman tabii çok karmaşık geliyordu bana. Neyse işte annem de bana sürpriz yaparak almış. Normalde okul için başka bir kitap alacaktık kitap evinden. Bunu da almış. Açıkçası o zaman çok fazla sevinmemiştim. Çünkü istemiyordum okumak. Yaş, isminden dolayı falan böyle çok tepkili bakıyordum kitaba ama iyi ki almış. Çok beğendiğim kitaplardan. Hemen konusundan bahsedelim. Zaten böyle eski dönemlerde geçen klasik kitaplar ve özellikle Türk klasiği kitaplarından benim çok hoşuma gidiyor. Bayılıyorum gibi bir şey. Konusu şöyle. Yaşar, ya bu arada spoiler olacak, az çok spoiler olur çünkü de konusunu anlatıyorum. Yani normalde de olmalı gerek, olması gerekiyor. Çünkü konu. Başlayalım neyse. Spoiler var. Az da olsa var. Uyarayım. Yaşar diye bir tane çocuk var. Çocuk diyorum çünkü o zamanlar çocuk. Babası bu Yaşar'a nüfus kağıdı almamış, çıkarmamış. Çok eski dönemler çünkü. Hani o zamanlarda bazen çıkarmıyorlar ya, öyle bir şey. Babası Yaşar'a nüfus kağıdı çıkarmamış ve Yaşar'ı ilkokula yazdıracaklar. O zaman da o okul yeni açılmış, tamam mı? İşte götürüyor çocuğu babası. Diyor ki ben diyor çocuğumu okula yazdırmak istiyorum diyor ama çocuğu okula almıyorlar nüfus kağıdı olmadığı için. Bunlar nüfus müdürlüğüne gidiyor. İşte diyor ben çocuğuma nüfus kağıdı çıkarmak istiyorum, almıyorlar okuma, okula diyor. Ve bu Yaşar Nüfus kağıdında değil, kütükte ölü gözüküyor. Şehit gözüküyor. Çanakkale Savaşı'nda şehit olmuş gözüküyor. Nasıl yani diyor ya babası. Benim çocuğum şehit ne alaka diyor. Çocuk ne alaka yani, o dönemlerde yaşamıyordu bile diyor. Benden kaç yaş büyük oluyor o zaman diyor. Başvuruyor işte bir yerlere, nüfus kağıdı çıkarmaya çalışıyor. Hiçbir şekilde olmuyor. Yaşar da o zaman küçük ya, babasının yanında geliyor sürekli. Ağlıyor. Baba ben ölmüşüm, baba ben yaşamıyormuşum falan diye. Niye bana yalan söylüyorsunuz? Babası diyor ki Yaşar oğlum sus ya diyor, ne ölmesi diyor. Ben daha iyi biliyorum diyor. Babam mı daha iyi bilecek, nüfus kağıdında yazan mı daha iyi bilecek diyor. Öyle işte bir türlü bu çocuğa nüfus kağıdı vermiyorlar. Ee, bu çocuğu sonra evlendirmeye karar veriyorlar. Akrabası, komşusu gibi bir kızla. Kızın adını ismini söylemeyeceğim. Kendiniz okuyup görürsünüz. İşte bu kızı da evlendirmeye karar veriyorlar. Ancak Yaşar'ın askerliğini yapmasını bekliyorlar. E tabi çocuğun nüfus kağıdı yok. Askere almıyorlar. En sonunda bir şekilde askere gidiyor çocuk. Askerden gelince babası e, ne diyeyim? Nasıl anlatayım? Babası şey olmuş. Ne diyorlardı eskiler? Göçüp gitmiş. Heh. Göçüp gitmiş babası. Yaşar da üzülüyor falan. Sonra kızla evlenmek istiyor. Ama evlenemiyor nüfus kağıdı olmadığı için. Vermiyor babası. Nedeni ise nüfus kağıdı olmadığından mirası alamıyor babasından kalan. Ve o mirası alması gerekiyor kızla evlenebilmesi için. Aynı zamanda babasının da vergi dairesinin borçları varmış. Borçları da ödemesi gerekiyor. Gel gelelim şöyle bir şey oluyor. Miras verince uğraştırıyorlar. Sen yaşamıyorsun Yaşar diyorlar. Ama babasının borcunu alınca sen yaşıyorsun be Yaşar diyorlar. Söke söke parayı alıyorlar. Oraları da geçtik. Yaşar İstanbul'a çalışmaya gidiyor. Ee, sevdiği kız da bu arada yanına alacak. Çalışmaya, ev tutmaya falan başlayınca. Yaşar hiçbir şekilde iş bulamıyor. Nüfus kağıdı olmadığı için hiçbir şekilde iş vermiyorlar. En sonunda bir yanında kaldığı bir arkadaşı var. Arkadaşı da karısını bir evde gündelikçi olarak çalıştırıyormuş. Parayı kazanıyormuş. Beyefendi parayı kazanıyorum diye geçiriyor. Karısını çalıştırıyormuş. Tek kuruşunu kıza yedirmiyormuş. Alıyormuş. Otellerde gününü gün yapıyormuş. Yani bir şey yaptım affedersin. Puh, yaptım. Tok Osmanlı tokadı dercesine. O kadar sinirim bozuldu ki o adama. Zaten Yaşar'ın da siniri bozuldu. İşte kızı çalıştırıyormuş falan öyle. Yaşar'ın aklına girdi bu. Diyor ki işte sen de çalıştır diyor. Sen zaten iş bulacaksın diyor. Bir de Yaşar bu arkadaştan para aldı. Orada kalabilmek için parası yok. Yani adamın tek lokma yiyecek parası yok.
İşte ondan sonra bana borcunu ödersin diyor. Sen de çalışmaya başlarsın diyor. Bir ev tutarsınız diyor. Yaşar da sevdiği kızı orada bırakmak istemiyor. Sevdiği kız çünkü buna mektup yazıyor sürekli. İşte babam beni zengin bir tane adama verecek diyor. Artık geleyim yanına falan diyor. Yaşar da dayanamıyor. Bunu çağırıyor. Çok zengin bir hanımın konağı var ve bu hanım da tanınmış biri. Onun yanına götürüyor kızı. İşte kız çalışmaya başlıyor, para biriktirmeye başlıyor. Yaşar da yani hiçbir şey yapmıyor diyebilirim. Çocuk arıyor, iş arıyor ama hiçbir şey bulamıyor. Ondan sonra bu kız buna para falan veriyor. İşte al diyor, nikah kıyana kadar seni idare etsin, iş kur falan diyor, iş bul diyor. Bunlar da biriyle manav mı ne kuracakmış? İşte oraları siz kendiniz okuyun. Ben çok girmek istemiyorum. O da başarısız oluyor tabii ki. Nikah da kıydırmıyorlar nüfus kağıdı olmadığı için. Böyle yani. <laughs> Nüfus kağıtsız bir hayat yaşıyor. Sonra bu arada babası kızın peşine adamlarını dikiyor. Ama kızımız hamile. <laughs> Ne kadar güzel söylüyorum ne. Kızımız hamileymiş meğersem Yaşar'dan dolayı. İşte hamile olduğu için de artık babası peşini bırakıyor. Sonra bir anda ne oluyor bilmiyorum, yumuşuyor. Tam bunlar ortada kalmış dediğimizde yumuşuyor babası. İşte bunlar mektup göndermiş. Gelin ben kabul ediyorum sizi. Torunumu da kabul ediyorum. Sizi de kabul ediyorum. Gelin burada benim evim var. Oturursunuz. İmam nikahı kıyarız. Nüfus kağıdına falan da gerek olmaz diyor. Gidiyorlar. Çocuğumuz doğmuş. Böyle her şey günlük gülistanlık. Hepsi çok mutlu. Gidiyorlar çocuğumuzun. Bu arada çocuğun adını söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Şimdi bu Yaşar'ımız yaşayamadığı için bu arada soyadı yaşamaz. Yaşar yaşamaz. Soyadı yaşamaz. Bu Yaşar'ımız yaşamadığı için çocuğumuzun adı da Hayati. Yaşar. Yani başka bir dilde. Yaşasın diye çocuğun adını Hayati koymuşlar. İşte Hayati ile birlikte üçü gidiyor. Annesi, Yaşar, Hayati. Üçü gidiyor. Nüfus kağıdı çıkaracaklar çocuğa. Benim gibi olmasın diye e, işte Yaşar gidiyor çocuğa nüfus kağıdı çıkarmaya. Bu arada uzun anlattım, yoruldum. <laughs> Ama bu arada hikayenin üçte birini falan anlatıyorum şu anda size. Öyle büyük spoiler yedim falan demeyin lütfen. Çocuğa gidiyorlar nüfus kağıdı çıkarmaya. Bu sefer nüfus kağıdı vermiyorlar. Diyorlar ki sen bu çocuğun babası olarak görünmüyorsun kütükte. Bu defter yalan söylemez diyorlar. Anında şu kadar bir defter koyuyorlar önlerine. Bu defter yalan söylemez diyorlar. Sen bu çocuğun babası değilsin diyorlar. Sonra bu Yaşar da Allah ne verdiyse diyor. Ben gireyim size diyor. Artık girişeyim size diyor. Sonra ama ne kadar kendini tutuyor Hayati'ye nüfus kağıdı çıkarabilmek için. Çıkarmıyorlar çocuğa zaten. Geleceğin Yaşar yaşamazı diyebilirim size. Çıkarmıyorlar çocuğa nüfus kağıdını.
İşte bu da dövüyor artık insanları yani. Canına tak etmiş kaç senedir adamın. Adam sonra hapse giriyor. Hapiste bu yaşadığı olayları hapis arkadaşlarına anlatıyor falan böyle işte. Ben bayıldım. Ama şöyle konusu ne kadar güçlü görünse de benim için çerez kitaptı. <laughs> Sürekli bunu söylüyorsun demeyin çünkü gerçekten arkadaşlar benim için böyle sıkı bir konu değildi. Mesela bu kitap çerezlik asla değil. Demin şimdi anlatacağım kitap böyle. Öneriyorum. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz. İçeriğinde çok fazla bir şiddet middet olmadığı için kaç diyelim? on iki yaş ve üzeri benim düşüncem. Böyle kapağı. Ben bayıldım. Tekrar güzel, tekrar güzel olduğunu söylüyorum. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Diğer kitabımızın ismi, bir dakika. Kendi kitabımla diğer e, hediye gelen kitabı ayırt etmeye çalışıyorum. Çünkü benim kitabımda altları çizdi. Tamam, bu benim. Altını çizdiğim sınırlı kitaplardan biri. Gerçekten bayıldığım bir kitap. Hatta şöyle minik bir altına çizdiğim yerlere bakalım. Size güzel bir şey okumak istiyorum. İçinden. Ama tek tük bir şey yok ya. Altını çizdiğim yerler böyle baştan okuyup öğrenilmesi gereken yerler. Şöyle bir ayracı da var bende. Bu arada ben Victor Hugo'yu çok seviyorum. Yani gerçekten o kadar güzel bir anlatışı var ki kitapların içeriğine. O kadar güzel bir betimleme yapıyor ki. Bayılıyorum. Bu arada internette onlu bir kitabını gördüm. Onlu kitap derken on tane kitap bir arada böyle kalın falan. sekiz yüz küsür T L almayı düşünüyorum. Evet. Ailem bu videoyu izliyorsa birazcık şey olmuştur yani. He alırsın der gibi. Çünkü çok fazla kitap satın alıyorum. Birazcık şey oluyor onlar için, zor oluyor. Olsun. Alalım. Kitap okuyalım. Değil mi arkadaşlar yani? Biraz gönderme yapalım ailemize. Şimdi şöyle başlayacak. Başlık konuşamıyorum. <laughs> Başlıktan anladığımız üzere kitabın konusu bir idam mahkumunun son günü. Çok spoiler tarzı bir şey vermeyeceğim çünkü her şey açıkça ortada ama sınırlı. Benim bakın gerçekten şöyle bir e, şeyim var. Bak şöyle dursun, siz bir yandan görün. Ben kolay kolay kitaplara ağlayamam. Durur musun lütfen hayatım? Neyse. Ben kolay kolay kitaplara ağlayamam. Şöyle her şeyi içimde yaşarım. Asla dışarı gitmez. İçimde hallederim. Gerçek hayatta da böyle bu arada. İşte ben de kitaplara çok kolay ağlayabilen bir insan değilim. Mesela okuduğum kitapta şöyle bir şey var. Konusu aşırı acıklıyor. Wattpad kitabı bu arada dediğim o kitap. Konusu aşırı acıklı.
Hiçbir yerde ağlamadım. Hani böyle kız ölüyor neredeyse, kanlar kusuyor. Hiçbir şekilde ağlamadım. Normalde çok acıklı okuyan herkes hüngür hüngür ağlıyor. Hiçbir şekilde ağlamadım. Kitabı bitireceğim gün bitmesine yakın kala güzel şeylere bile ağlamaya başladım. Hani öyle bir ağlıyorum ki hüngür hüngür o evrenden çıkamıyorum. Beni bırakma dercesine ağlıyorum kitaba. En son kendimi kaybettim yani. Kendimi bulduğumda şöyleyim. Bunu okudum kitap sanın. Böyleyim, ağlıyorum. Öyle yani anlatmaya çalıştığım şey kitaplarda da olsun. Ben duygularımı çok açıkça dışarıya belli etmem. İçime akıtırım kitaplardan aldığım e, üzüntünün gözyaşlarını ve her şey içimde hallolur. Hiçbir şey olmamış gibi kitap biter, yerine konur, yeni bir kitaba başlanır. Ama bu dışarıya akıttığım sınırlı gözyaşlarının sahibi olan kitaplardan biri. Bir İdam Mahkumu'nun Son Günü. Bir yerde bir şey vardı. Sadece size o yeri anlatacağım. İdam mahkumuna kızını getiriyorlar. Kızı hiçbir şekilde görmemiş babasını. İşte kızını getiriyorlar. Ee, senin baban böyle biri olsun ister miydi diyorlar. Yok diyor. Böyle biri olamaz ki benim babam diyor. Ben böyle babam olsun asla istemem diyor. Hatta durun bir ya. Bulmak istiyorum o sayfayı ben. Sonra zaten adam şey idam edilmek e, asla istemiyor ama kızını öyle görünce, o dediklerini duyunca hiçbir şey umurunda olmuyor. Hatta kızına mektuplar yazıyor. Zavallı kızım altı saat sonra öleceğim, altı saatim var falan diye. Ben gerçekten şu anda bile o kadar duygusalım ki bu konuda. Ağladım ağlayacağım yani. Bayıldığım bir kitap. Şu an size o sayfayı arıyorum. Çünkü ay evet buldum. Bir bakalım mı? Çabalıyorum bulmak için. Ay durun, şuradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar size sadece burayı okuyacağım. Asla spoiler değil. Ee, bakın. Mary, ben senin babanım. Yok canım dedi. Baban olmamı ister misin? Kızın başını çevirdi. Hayır, benim babam daha yakışıklıydı. Onu gözünden yaşlar aka aka öperken kollarımın arasından kurtulmaya çalışarak bağırdı. Sakalınız canımı yakıyor. Bunun üzerine gözlerimi gözlerinden hiç ayırmadan tekrar dizlerimin üzerine oturttum. Mary, okumayı biliyor musun diye sordum. Evet, okumayı iyi biliyorum. Annem mektuplarımı bana okuttur. Bana okutturur. Küçük ellerinde buruşturduğu kağıdı göstererek tamam biraz oku o zaman dedim. Güzel başını iki yana salladı. Ama ben sadece masalları okuyabiliyorum. Olsun, yine de bir dene. Hadi biraz oku. Kağıdı açıp kelimeleri parmağıyla hecelemeye başladı.
Dediğim gibi babası da öldü biliyor bu arada Marie. Size bu okuduğumla değil bu arada aralarındaki ilişki. Daha böyle çok hüzünlü şeyler var. Okurken bile kötü oldum yani. Ağladım ağlayacağım. O kadar benim için acıklı bir kitap oldu ki yani klasiğe başlamamı sağladı diyebilirim size, o derece. Bayıldım yine de. Böyle. Bir İdam Mahkemesi Son Günü. Kesinlikle bakın, kesinlikle herkese tavsiye ettiğim kitaplardan ve on üç yaş ve yok. O, evet evet on üç yaş ve üzeri. Çünkü bayağı şey var arasında idam mahkumları ile ilgili ya. on ikiye ağır olabilir. Öyle. <laughs> Bayıldım. Bayıldım. Ne diyeyim ya. Ben gerçekten çok beğendim bu kitabı ama dediğim gibi çok hüzünlü bir kitap oldu benim için. Yani şey diyorum resmen. Gerçekten aralarına bakıyorum falan, video çekerken kendimi kaybediyorum ya. Hafızamı kaybetsem de tekrar okusam derler ya. Aynen öyle. Gerçekten aynen öyle. O iki baba kızın arasındaki şey beni mahvetti diyebilirim. Bu kadar. Gerçekten bu kadardı. Bununla ilgili çok fazla spoiler vermedim. Çünkü gerçekten alıp kendiniz okuyun istiyorum. Çok fazla hiçbir şey anlatmadım gibi bir şey oldu bununla ilgili. Ama kendiniz alıp okursanız gerçekten daha çok hoşunuza gidecek. Çünkü böyle bir şey ben anlatamam ya. Ger- anlatamam. Anlatılmaz yaşanır derler ya. Aynen öyle bir şey. Bakın Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz'ı anlattım. Ama bunu asla anlatamam. Böyle. <laughs> Bu seriden de daha videolar gelecek. Çok fazla beğendiğim kitaplar var. Onları da göstereceğim. O kadar yoğunum ki bu aralar kitaplar konusunda. Her gün yüz sayfa sığdırıyorum her güne ve yani dört günde dört kitap okuyorum. O derece yoğunum. Okullar açılmadan bitirmek istediğim çok kitabım var. Bu kitaplar arasında bu da vardı ve bunu bitirdim. Sayfa sayılarını söylemeyi unuttum. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz'ın sayfa sayısı. Buna bakalım. üç yüz kırk bir. üç günümü yok. iki buçuk günümü aldı. Bir İdam Mahkumu'nun Son Günü. yetmiş bir dakika. İki kitap arasında sayfa farkı var mı diyorum da yokmuş. yetmiş yedi. Bu benim muhtemelen bir iki haftamı aldı. Çünkü arkadaşlar kitap okumaya yeni başladım gibi bir şeydi. Böyle artık videomuzu bitirelim. Zaten hava da karardı ve gerçekten video bitti.
Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara fikirlerinizi bırakabilirsiniz. Bana önerdiğiniz kitaplar olabilir. Ben özellikle birilerinin önerdiği kitapları okumayı çok seviyorum. Çünkü bir insanın beyninden, aklından geçmiş o hikayeleri, o okumaya tenezzül edilmiş değil de yani. Okuyup önerilen kitapları, hikayeleri okumaya bayılıyorum. Çünkü demek ki önerilmeye karşı bir şey duymuş ki önermiş, değil mi? Ben de o hikayelere bayılıyorum. Ve yani <laughs> önerin lütfen, rica ediyorum. Önerin bana kitap ki alıp okuyabileyim. Bu kadardı videomuz. Artık bitirelim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Ha bir de bir şey daha söyleyeceğim. Stefan Zweig de sevdiğim bir yazardır. Onunla ilgili de videolar gelecek. Lütfen onları da izleyin. Eğer merak ettiğiniz başka kitaplarla ilgili videolar varsa kanalıma bakabilirsiniz. Hepsi kanalımda var.